Yazılı havuzuna hoş geldiniz. Bu videomuzda matematik dersi, trigonometri ünitesi yazılıya hazırlık sorularını çözeceğiz. PDF açıklama kısmında mevcut. Bu çalışmayla eksiklerinizi giderip yazınızdan da 100 alabilirsiniz. Bu çalışmadaki sorular için Yayın Denizi Pro'ya teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Haydi başlayalım. Evet gençler, birim çember sorusu. Bu noktaların birim çember üzerinde olduğunu söylemiş. Biz birim çember sorusu gördüğümüzde ilk aklımıza gelecek olan şey şu. X kare artı y kare eşittir 1. Yani apsisinin karesi ile ordinatının karesinin toplamı 1 olacak. Tek tek A, B, C'nin pozitif değerlerini bulalım. Evet. Eksi 1 bölü 2'nin karesi 1 bölü 4 artı a kare 1. Buradan a kare 3 bölü 4. A da pozitif değerini sormuş, kök 3 bölü 2. Devam ediyorum. B kare artı 1 bölü 9 1. Buradan b kare 8 bölü 9 olur. Pozitif değeri de kare kökünü alırsam 2 kök 2 bölü 3 gelir. C noktası için c kare artı 1 bölü 16 1. C kare 15 bölü 16 1'e tamamlayacak çünkü. C de buradan kök 15 bölü 4 olur. Yazılımızda birim çember sorusu kesinlikle gelecektir. Devam ediyoruz. İkinci sorumuz bir sıralama sorusu. Böyle sorularda hepsini sinüs ya da tanjant yapıp bir de birinci bölgeye taşırsanız hiçbir sorun çıkmaz. Çünkü açı arttıkça sinüs artar, tanjant artar. Cos 12 yerine sin 78 yazarsam iki tane sin 78 olur. Cos 67 yerine sin 23 yazabilirim. Çünkü bunlar tümler 90'a tamamlıyor. 90'a tamamlayan iki açıdan birinin sinüsü diğerinin kosinüsüne eşittir biliyorsunuz. 2 sin 23 oldu. Tanjant yapalım. Kotanjant 34 yerine tanjant 56 yazarsam burası da 2 tanjant 56 olur. Şimdi sıralıyoruz. En büyüğü gençler, tanjant 45'ten sonra tanjantın hepsi sinüsten büyüktür. Çünkü tanjant 45 bile 1 haliyle tanjant 46 1'i bile geçiyor ki sinüs hep eksi 1 ile 1 arasında. Şu ikilerin bir önemi yok. Hepsinde 2 var. Bir fark yaratmaz. O zaman M en büyük. Sonra geriye kalan iki tanesi de sinüs. Açısı büyük olan daha büyüktür. M büyüktür. K büyüktür. L. Evet. Üçüncü sorumuz yazılıda kesin gelecek bir soru tipi. En sade halini bulduğumuz soru tipi. Bunlar da hepsini sin kos yapacağız. Başlayalım. 1 bölü tanjant yerine S bölü C, sekant yerine 1 bölü C artı 1 artı kosekant yerine 1 bölü S, kotanjant yerine C bölü S. Burada payda zaten eşit. S artı 1 bölü C. Takla atınca C bölü S artı 1 gelecek. Artı. Burası S kere 1 S, S artı 1 bölü S çarpı S bölü C. Bölmeyi de hallettik. S'ler gitti. Şimdi C bölü S artı 1 artı S artı 1 bölü C geldi. Çok iyi bakıyoruz. Bak C bölü S artı 1 artı S artı 1 bölü C. Paylaş diyelim. Burayı C ile, burayı S artı 1 ile. Şimdi buradan C kare artı S artı 1 ile S artı 1'i çarparsam S artı 1'in karesi, yani S kare artı 2S artı 1 bölü paydamız C çarpı S artı 1. C kare artı S kare 1. 1 daha 2. 2 parantezine alırsam 1 artı S gelecektir. C çarpı S artı 1. S artı 1'ler gitti. 2 bölü C. 2 bölü kos. Yani doğru cevap 2 sekant x olacaktır. Evet. Dördüncü sorumuz gençler. Sin 2x gördüğümüzde, sin 2x gördüğümüzde lütfen şu üçgeni hiç unutmayın. Bakın buna hakim olun. 12. sınıfta zaten bu bölüm tekrar var. Yarım açı adı altında. Daha doğrusu popüler ismiyle iki kat açı adıyla. Ama siz şimdiden bunu öğreneceksiniz. Şimdi öyle bir ikizkenar üçgen çiziyorum. Bu açıya x dersem bu da x olacak. 2 iç bir dış 2x. Şimdi buradan yola çıkacağız. Sin 2x 6 bölü 10, 0 tam 10'da 6 yani 3 bölü 5. Burası 3, burası 5, burası 4. 3, 4, 5 üçgeni. İkizkenarsa burası da 5, buranın hepsi 9. Artık bütün düşünüyorsun. Bak bütün düşünüyorsun, buradan düşünüyorsun. Tanjant x kullanacağın açı burası. Tanjant x karşı bölü komşu 3 bölü 9'dan cevabımız 1 bölü 3 olacaktır. Bu çok önemli gençler. Lütfen buna bir dikkat edin. Devam ediyoruz. Beşinci sorumuz. Şekil üzerinde bana sekant teta çarpı kosekant teta'yı sormuş. Verilen oranı bir yazalım. BE'ye 3K, 3 de diyebiliriz çünkü hiçbir uzunluk vermemiş. EC'ye 2K, demek ki bu kare ise buralarda 5, 5, 5 olacaktır. Haliyle şu teta şu an üçgen içinde değil. Z'den dolayı burası teta olur. Haliyle sekant çarpı kosekant demiş. Sekant 1 bölü kos. Kosekant da 1 bölü sin.
Kosinüsü bulalım. Kosinüsü 2 bölü Pisagor'dan 25, 29, kök 29. Bunlarda hiç sıkıntımız yok. Şimdi bizim kosinüsümüz 2 bölü kök 29 ama 1 bölü kos olduğu için kök 29 bölü 2 çarpı. Sinüsümüz 5 bölü kök 29, 1 bölü sinüs olduğu için kök 29 bölü 5 çarptığımda cevap 29 bölü 10 olacaktır. Evet, 6. sorumuz yine bir üçgen, dik üçgen de var içinde, parçalamış. Buradan bana alana ulaşmamı söylüyor. Evet, böyle sorularda hemen isim vermek en kolayı. A, B, H diyelim. Şimdi şuna bakacağız. A bölü H. Şimdi şurada kotanjanta bir bakarsanız A bölü H'ı hemen görürsünüz. Kotanjant komşu karşı A bölü H. Artı kotanjant Y B bölü H. Burası ortak payda H A artı B olur. A artı B'yi zaten vermiş mi bana? Hayır, vermemiş değil mi? Bunun sonucunu vermiş. Buranın sonucu 3'müş. Ama AH'ı yani H'ı vermiş. Burası 12. A artı B bölü 12 3 ise A artı B yani tabanım benim 36 olur. Alanımız gençler, tabanımız 36. Yüksekliğimiz 12, H 12 idi. Bölü 2'den cevabımız 216 gelecektir. Evet. Yedinci sorumuz bir kosinüs teoremi sorusu. Şimdi bu tür sorularda bana B açısını sorduğu için benim B kareyi elde etmem lazım. Yani B kareyi iki şekilde yazmam lazım. Yazılınızda kosinüs teoremi sorusu kesin gelecektir ama burada iki tane soru tipi var. Bir, üçgeni verip sorabilir. Yani ya açısını verir ya da kenarları verir, açıyı sorar ya da kosinüsünü sorar ya da böyle bir bağıntı verecektir. Sizden matematiksel özdeşlikleri kullanıp bu açıyı bulmanızı isteyecektir. Burada tabii ki yapılacak işlem payda eşitlemek. Burayı B artı C ile, burayı A artı B ile. Bu sağ tarafı eşitlemiyorum. Bir önce buranın sonucunu bulayım. Çarptığımda pay kısmına ne gelecektir? A artı 2B artı C bölü ortak paydamız AB artı AC artı B kare artı BC gelecektir. Şimdi buradan da 3 bölü A artı B artı C'yi yazdım. Burada tekrar içler dışlar çarpımı yazıp Sadeleştirmeleri yaptığımda karşıma gençler A kare artı C kare eşittir B kare artı AC gelir. Bana B açısını sorduğu için ben B kareyi yalnız bırakıyorum. A kare artı C kare eksi AC. Bu yazarın bana verdiği B kare. Bir de benim bildiğim B kare var. Ben kosinüs teoremini biliyorum. B kare şöyle bulunur. A kare artı C kare eksi 2AC çarpı kosinüs B açısıdır. A kare artı C kareler gitti. Ne kaldı? Eksi AC eşittir eksi 2AC çarpı kosinüs B. Eksi 2AC'ye bölersem her iki tarafı. Her iki taraf eksi 2AC'ye bölündüğünde buradan kosinüs B 1 bölü 2 gelir ki B açısı bu durumda 60 derece olur. Evet. Çok güzel bir soru bu. Evet gençler, 8. sorumuz. Şimdi soruyu gördüğünüzde hemen bir bakıyorsunuz iki uzunluk iki açı var. Hemen sinüs teoremi sorusu olduğunu anlayacağız. Sinüs teoremi nasıl kullanılırdı? Uzunluk bölü görenin sinüsü eşittir. Aynı şekilde diğer uzunluk bölü o kenarı gören açının sinüsü. Bakalım. Yani 48 bölü 10'u gören 48 bölü gören x sinüs x eşittir. 36 bölü, şimdi şuraya ben bir yazayım. Sinüs 90 eksi x. Buraya sinüs 90 eksi x'i yazacağım. Hemen indirgeme yapıyorum. Bunu çok iyi öğrendik. 90'da isim değişir. Cos x olur. Birinci bölgede sinüs artıdır. Bunun yerine cos x yazacağım. Burada içler dışları yaptığımda 36 sin x eşittir 48 cos x olur. Bana kotanjant sormuş. Kotanjant C bölü S idi. C'nin karşısı 36, S'nin karşısı 48. Buradan da cevap 12 ile sadeleştirdiğimde 3 bölü 4 olur. Geldik 9. sorumuz. Evet, periyot sorusu. Şimdi kosinüsün kuvveti 7, yani tek. Tek olduğunda 2pi bölü x'in katsayısının mutlak değeri, yani 5 bölü h. O da eşittir gençler pi bölü 4. Buradan h içler dışları yaptığımda h ne gelecektir? 5 bölü 8. Bana diyor ki h'ı buldum, artık bunun periyodunu bul. Kotanjantta kuvvetin tek çift olması fark etmezdi. Her zaman pi bölü x'in katsayısıydı. O da 6h bölü 2. Gerekli işlemi yaptığımda buradan ne gelir? 2 pi bölü 6h gelir.
H yerine de 5 bölü 8 yazdığımda cevap 8 pi bölü 15 gelecektir. Evet, son sorumuz ters trigonometrik fonksiyonlarla ilgili. Burada o bölgelere çok dikkat etmeliyiz. Yani tongaya düşmememiz lazım. Evet, kosinüs A eksi 1 bölü 2. Sinüs A, çünkü ark kosinüs de eksi 1 bölü 2 A ise kos A eksi 1 bölü 2. Sin A eksi 1 bölü 2. Tan A eksi 1 bölü tan A demeyeyim, şunlar B ve C. Eksi 1 bölü kök 3. Kotanjant D de eksi 1 bölü yine kök 3. Şimdi buradan açıları buluyoruz. Eksiyi düşünme. Kosinüs kaç 1 bölü 2? 60. Ama kosinüsün eksi olduğu ikinci bölgeydi. 180 eksi 60'tan 120. Buradayım. Sinüs kaç 1 bölü 2? 30. Sinüs eksi ise dördüncü bölgeye bakmalıydım. Eksi 30. Geldik. Tanjant kaç 1 bölü kök 3? 30. Ama eksi dördüncü bölge. Eksi 30. Biliyorsunuz sinüste tanda arklı ifadelerde eksi varsa dördüncü bölge artı zaten hep 1. Kosla kotta eksi varsa ikinci bölge artılar zaten 1. İkinci bölgede 180 eksi alfa, dördüncü bölgede eksi alfa yapıyoruz. Kotanjant kaç 1 bölü kök 3? 60. Peki eksi ise ikinci bölge 180 eksi 60'tan 120. Bu işlemi yaparsam 120 eksi 30 eksi 30 artı 120. 120 240 60 çıkarsak 180 derece yani pi radyan gelir. Evet, yazılımızı bitirdik. Hepinize kolay gelsin.